Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Deniz Hanım'a alkışlar. Volkan Bey'e de alkışlar. Çok teşekkür ederiz efendim. Kıymetli alkışlarınız bize güç veriyor. Veriyor değil mi Volkan Bey?
Veriyorum.
Veriyor, veriyor. Kesinlikle veriyor. Yine eski dostlar. Merhaba beyefendi.
Merhabalar.
Merhabaya. Yine tüm haşmetinizle karşımdasınız. Çok mutlu oldum. Ve yeni arkadaşlar hem de pek hoş sohbet arkadaşlar.
Merhaba. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Çok sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim. Keyfim yerinde. Güzel sohbetler ederek girdik içeriye.
Allah iyilik versin.
Zaten Volkan Bey'le tanışıklığımız eskilere dayanır.
Biz de tanıştık.
Artık müsaade ederse abisiyim diyebilirim. Çok sempatik bir insan ama asla inanmayın.
Tabii ki.
Açıkça söyleyeyim. Bakın bu sempatik çehrenin altına bir de böyle sempatik kazak giyip gelmiş.
Dikkatimi dağıtmak için.
Evet, bunların hepsi taktik, inanmayın, müthiş bir yarışmacıdır efendim. O kendisini sonrasında tanıtır. Sizden ricam şöyle seyircilerimizin gözlerinin içine bakarak kendinizi biraz anlatmanız. Buyurun.
Merhabalar. Benim ismim Deniz Dursun. İstanbul'dan katılıyorum programa. Öğretmenim, anaokulu öğretmeniyim. Selçuk Üniversitesi'nden mezunum. Müdür yardımcılığı yapıyorum şu anda. Bir anaokulunda müdür yardımcısıyım.
Hmm.
İzindeyim şu anda. Şimdilik bu kadar.
Tatlı bir aktiviteyle değerlendirmek istediğiniz Alfapetek'i seçtiniz.
Başka? Evet.
Ne mutlu bize.
Sizi izliyoruz. Biraz da heyecan var.
Çok teşekkür ederim.
Kusura bakmayın <laughs> herhangi bir şey olursa.
Rica ederim. Kusur olur mu efendim? Buraya kadar gelmişsiniz, aktiviteye katılmışsınız. E, kenarından da heyecanlandıysanız bu bizi mutlu eder. Rica ederim. Daha önce böyle bir deneyiminiz oldu mu?
Hayır, hiç katılmadım.
Olmadı.
Hiçbir baş, başvuru dahi yapmamıştım.
Rakibinizin bolca deneyimleri var. Haberiniz olsun efendim.
Maşallah. <laughs>
Beyefendi kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki. Ben Volkan Boraseki, yirmi bir yaşındayım. Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği okuyorum. Ya kodlamayı hep seviyordum. Mesleğe de dökmeye karar verdim.
Kodlama yapıyorlar.
Evet.
Yani şimdiden mesleğini de eline almış öğrencilik hayatının yanı sıra.
Maşallah.
Evet, doğrudur.
Doğru mu?
Sta- staj falan yaptım, yaz stajı. Meslek hayatında atılacağım hani mezun olunca. Onun dışında ho- hobilerim olarak yani gitar çalıyorum. Gezmeyi çok seviyordum. Yani, yani yedi sekiz ülkeye geçtim. Kardeşim, bizim yeşil pasaportumuz var. Hava atmak gibi oluyor ama. <laughs> Ne güzel, çok tebrik ederim.
Ben de aldım yeni. Ben de yeni başlayacağım.
Bir ben miyim gariban? <laughs> Peki ne yapalım? Ee?
Ben de olsa vizesiz. Öyle olunca çantamızı alıyoruz. Yol nereye götürürse oraya gidiyoruz. Rezervasyon bile yapmadan.
Çok güzel yapıyorsunuz Volkan Bey.
Çok güzel gerçekten.
Tebrik ederim size.
Teşekkür ederim.
Gencecik yaşınızda hem kariyeriniz net bir şekilde belirlenmiş, bir taraftan da o gençliğin verdiği enerjiyi de boşa harcamıyorsunuz. Hayranım size.
Evet.
Vallahi öyle.
Ben benim hayrandım. <laughs>
Ama bu demek değildir ki bugün hevesiniz kursağınızda kalarak buradan ayrılmayacaksınız. Çünkü bu yarışmada efendim soruyu bilmek kadar butonu yakalamak da gerekiyor. Değil mi?
İnşallah.
Evet.
Daha bunları tadına bakmadınız siz Volkan Bey. Başlayalım mı? Ne dersiniz?
Evet.
Efendim şöyle bir Harf tablomuz var. Petek petek bir tablo. Her peteğin içerisinde altı tane soru bulunuyor. Birler ikiler gayet kolay da beşler altılar insanı biraz zorluyor. Hangisiyle haşır neşir olacağımızı da işte şu zar belirliyor. Belirleyeyim mi?
Evet.
Buyurunuz.
Buyurunuz. A harfi için zar döndü. üç puanlık soru da durdu. O soru da şöyle bir soru. Diyor ki tepki protesto amacıyla yemek yememek. Ah, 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 ah.
Açlık grevi.
Açlık grevi kesinlikle doğru cevap. Biraz hızlıdır kendileri. Merak etmeyin efendim, belli noktalarda siz de ritminizi bulacaksınız. Belki o nokta B harfinin bulunduğu noktadır. Dönüyor. Huzurlarınıza üç puanlık bir soru getiriyor. Hazır yeşil pasaport demişken <laughs> buyurun. Efendim yüzün biyolojik ölçülendirilmesine imkan sağlayan fotoğraf türü B. Çıp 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 basıyor.
Biyometrik.
Biyometrik üç puan değerinde. Merak etmeyin. Ben de merak etmeyin. Anladım ben hadiseyi. Sizi rahatlatacağım birazdan. C harfinin peşindeyiz. Buyurun dönüyor. dört puan değerinde. Güzel. Nasıl sorulmuş? Halk sözcüğünün Arapça kökenli karşılığıdır C.
Cumhur.
Yahu ne oluyor yahu? Allah Allah. Volkan Bey?
Maşallah.
on yaptınız. Daha şimdiden. Dur bakalım. Ç.
Daha zar dönecek.
Dönecek. Zarlar dönecek, nazarlar da dönebilir. Dikkatli. üç puan değerinde nasıl sorulmuş? Reşat Nuri Gültekin sayesinde herkesce bilinir olmuş ötücü bir kanatlı türü. Ç. Nedir?
Çalı kuşu.
<laughs>
Oh.
Böyle biraz insanın canını sıkıyor biliyorum efendim, biliyorum efendim.
Evet.
Ben de zamanında Riziko'ya katılmıştım.
Evet, dinlemek gerekiyor.
İzlediniz mi o bölümü? Dinlemek gerekiyor. Bir de bu butonlara basma olayı vallahi ritim işi.
Evet.
Mesela müzikle arası iyi olanlar öyle mi?
Ki benim hiç yok.
Bir adım önde başlıyorlar. Beyefendi gitar çalar. Haberiniz olsun. Buyurun geliyor D harfi. İsminizin baş harfi. Siz döndürün ne olur zarını. Çok teşekkür ederim. dört puan değerindedir. Nasıl sorulmuştur acaba? Boylu poslu, iri yapılı D. Yakıştırma yollu bir tabir.
Dalyan gibi.
Dalyan gibi. Tıpkı sizin gibi Volkan Bey.
Soruyu bilemedim ama övgülerinize mazhar oldum.
Öylesiniz efendim. Yani bu övgü değil, hakikat. Boyunuz bir doksan
bir doksan beş.
Maşallah.
iki metreye mütecaviz derler eskiler. Öyle vallahi. Buyurun E harfine. Gelsin. beş puan değerinde nasıl sorulmuş? Taşınabilir boyutlarda raflı veya çekmeceli dolap. E. Fransızca kökenli bir adı var onun.
Ay.
Küçük boyutlarda. Buyurun.
Etajer.
Etajer beş puan değerindedir.
Onların hepsi karışıyor.
Güzel güzel güzel. Biraz bir moraliniz bozulmuştu. Bakın toparladık bile. Hem de toparlamanın ötesine geçtik. Önderliği ele aldınız. F harfiyle birlikte ilk satır biter. Dönüyor.
dört puanlık bir soru getiriyor. Okuyalım efendim, okuyalım. Biraz sokak jargonu, biraz teklifsiz konuşma. Argo'da konuşulan konuya yabancı olup anlatılanlardan bir şey anlamamak. Fe. Hop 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 hop.
Fransız kalmak.
Bonjour. <laughs> Bonjour monsieur. on dört on iki Önder tekrar değişti. G harfiyle birlikte ikinci satır başladı. Buyurun beyefendi. G harfinin zarı sizin olsun.
Dönsün.
<laughs> Bu butonlar bugün sağlam kalırsa iyidir. <laughs> dört puan değerinde. Nasıl sorulmuş? Demiş ki azamet, debdebe, ihtişam, haşmet, G. Nedir?
Görkemli.
Kesinlikle yavrum. Li'ye gerek var mı?
Görkem.
Görkem yahu. Buyurun. dört puan daha. Önder yine değişti. Yeni soru geliyor. H harfiyle birlikte bakalım neler oluyor. Belki birisi yirmiye bile ulaşabilir. Hatta aşabilir bile. Hayır, üç puanla olmaz o iş. Nasıl bir soruymuş? Acıklı, üzüntü veren, dokunaklı. H. Hop hop hop.
Hüzünlü.
Hüzünlü olur. Daha kompağı var. Nedir?
Hazin.
Hazin. Kesinlikle doğru cevap.
Ya zaten aynı kökten geliyor. <laughs>
Araya girmeye çalıştım.
İnsanın böyle değil mi efendim parmaklarının arasından kayıyor bazen ne yazık ki. Şimdi muallak bir petekteyiz. I mı i mi bilmiyoruz. Cevabımızın ilk harfi zar vasıtasıyla çözüyoruz. beş puan değerinde. Demek ki i harfiyle başlıyor. Azıcık naftalinli ama hala hazırda güncel Türkçe'de de kullanılıyor. Nasıl sorulmuş? Muhteviyatında bulunmak, içermek. İ. Muhteviyatla aynı kökten gel.
İhtivasında olmak mı?
Ha gayret.
İhtivalı.
Evet. Yapmayın.
İhtiva, ihtiva yok.
Mekmak. Mekmak biter.
İhtivamak <laughs> yok.
İhtiva.
<laughs> İh, ihtiva olmak, etmek, ihtiva yapmak, o yapmak, ihtiva olmak, e, ihtiva etmek.
İki kelimedir muhtemelen bu. İhtiva. İhtiva. Söyledim biraz önce ama net almam lazım. İhtiva etmek. Oh. Oh.
<laughs> Kayıp gidiyordu valla.
Vallahi böbrek taşı düşürür gibi cevap verdiniz. Tebrik ediyorum. Buyurun K harfine davet ediyorum. Zarımız dönüyor efendim. Nedir o? beş puan değerinde bir soru. Hadi okuyalım. E-postalarda kullanılan et işaretinin Türkçe kökenli adı K. Onun Türkçe kökenli bir adı mı varmış? Var. Ya ne olabilir acaba? Böyle cevaplaması zor. Dur şu beşi bir dörde indireyim. Dedim. Bakınız.
Ee, kullanıcı a yok.
A. Sonda zaten bir harf var belli ki. İkincisi tek bir harf. Gördünüz mü? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz harften oluşan ilk kelimemiz var. Sonra bir harf daha var. O harfin ne olduğunu biliyoruz zaten. Etin içindeki harf. Ama nasıl bir harf?
Nasıl başlıyor ondan bahsedebilirim. Kuyu der gibi başlıyor ama üçe indiririm. Hop.
Kuyruklu A.
Oo.
Kuyruklu A onun Türkçe adı. Seni gidi kuyruklu A, neler açtın başımıza. L harfiyle birlikte tam ortasındayız efendim yarışmanın. Buyurun Volkan Beyciğim, zar sizindir. Teşekkür ederim. Size dört puanlık şöyle bir soru okurum. Boş söz yığını L.
Ee, laf ebesi.
Laf ebesi bu yığını yapan kişi. Yığına ne diyelim?
La, e, e, lak lak.
Lak lak. Olabilir, karşılıklı. Tek başına da yapılabilir ama bu.
Lakırtı.
Lakırtı yalnızca söz efendim. Dördü indirdim.
Lafı güzaf.
Lafı güzel, saçma söz, saçma laf.
Güzel söz o. Ha, değil mi?
Dördü indirdim üçe. Hop, ilk kelime belli oldu gibi. Ne dersiniz? Üç harfli L harfiyle başlıyor. Zaten söz diyoruz, o belli gibi. Sonra orada bir keşmekeş, orada bir darmaduman, orada laf,
Laf, e, laf ebe, yok laf cambazlığı falan mı?
laf cambazlığı. Yok. Siz hep yapılan şeyden bahsediyorsunuz. Ben bir yığın arıyorum.
Hmm.
Öyle seyrek bir şey değil, yığın. Böyle bir çokça laf. Öyle bir iki değil, düzenli değil, çokça. Hı? Çıkmaz.
Laf fazlalığı.
Ne?
Laf fazlalığı.
Laf fazlalığı gibi bir şey ama tam da aradığımız şey değil.
E, laf fazlalık diye geliyor aklıma dur. Olmadı.
Ben şu kırmızıyı yaktım, söndürdüm.
Tamam.
Müsaadenizle bu üçü ikiye indiriyorum ve diyorum ki süt akrabalığı der gibi bitiyor. Hop.
Ha.
Laf kalabalığı.
Laf kalabalığı, o bizim aradığımız cevap. Uğraştırdı biraz ama bakın aradaki puan farkını da bire indirdi. Çok güzel, çok çekişmeli. Harika ilerliyorsunuz efendim.
Alışıyoruz.
Buyurun M harfine. İki muhteşem yarışmacı denk geldiler birbirine. Keyiften dört köşeyim. Buyurun. Dört puanlıkta şöyle bir soru okuyayım size. Tekrarlama sonucu alışılan yatkınlık, alışkanlık, kazanılan yatkınlık, alışkanlık. Özür dilerim, şimdi söylüyorum, şimdi söylüyorum. M.
Monotonluk.
Monotonluk değil. Değil, değil, değil. Alışkanlık. El alışkanlığı.
Maharet gibi.
Maharet, beceri hocam ama yok. Bu yine alışkanlık bakın. Bazen alışkın değildir ama maharetlidir. Bu böyle el şeyi gelişmiş. El nesi gelişmiş. El yatkınlığı. Neydi o M harfiyle başlayan kelime? Arapça kökenli bir kelime. Ama kullanılır. Çok da eski değil yani. Çıkmıştır illaki karşınıza. İndirdim dördü üçe. Altı harfli. Onu gördük en azından. Bir şey ifade etmedi. Hı? Melankoli der gibi başlıyor dersem. El Yatkınlığı.
Mele, meleke.
Ne neydi?
Meleke.
Meleke onun ismi. Uğramadı mı size bu kelime daha önce?
Ben akli meleke falan diye biliyorum.
Akli melekeler, el melekeleri, işte bunlar ne diyoruz?
Hı. Şimdi bu anlam, el melekesi anlamını hiç çıkmadı.
Motor kaslar falan girdi artık işin içerisine. Bunlar naftalinli kaldı. Haklısınız efendim. Uçsun gitsin, bir daha da karşımıza çıkmasın. Aradaki puan farkı bir, fakat önder değişti. Buyurun N harfine. Dönüyor. üç puan değerinde nasıl soruluyor? İngin, dumağı, çaputlama, zükam, nevazil. Nedir yaygın kullanılan ismi? Ne? Ne? Ne?
Ne, nebze değil, neydi o şey?
Hastalık bu.
Hastalık, evet. Yok, grip nebze değil mi?
Yapma bunu Volkan. Nebze mi Volkan?
Yok, nevze, yok.
Nebze mi Volkan? Ah, basiret bağlanmasının böylesi Volkan.
Nezle, nezle, nezle!
Nezle yahu nezle.
Bağlamadım o basirete. <laughs>
Bağlanıyor gibiydi, çözdüm, parçaladım vallahi.
Evet. Vallahi iki sıçradı çekirge.
Tebrik ederim. yirmi beşe yirmi üç.
<laughs>
iki puan fark var arada. Buyurun O harfine. Bu arada Ö de olabilir. Onun altını çizelim. beş puanlık bir soru ve evet Ö harfiyle başlamakta cevabımız. Nasıl sorulmuş? Avans Türkçe karşılığı nedir? Ö, Ö, Ö. Biliyor musun bunu?
Ön ödeme.
Hayır değil.
Ha, biraz avans ver gibi.
Ne yazık ki değil. Ha, tek kelime bu. Bu tek kelime ama kökünü buldunuz. Aklın yolu bir.
Ö, ö, ön, ön, önden, öndenek.
Ha gayret hocam.
Ö, önde, ö, ö, önden, öndenti.
Ee, ekibi değiştirseniz ben bu arada sayarım bir Ö bir derim. Öndenti, <laughs> ödenti ve önden ödenen.
Ödenti.
Çok güzel bir kelime ama hayır öyle dememiş Türk Dil Kurumu.
Ödenti.
Hadi bir daha düşünün.
Ay pardon.
Ö iki.
Öden.
Ö üç ne yazık ki.
Öden.
Buyurun buyurun buyurun.
Ee, şey. Ö, ön, ya bulmuştum az önce, unuttum. <laughs> Dur, e, ön,
Ön. Ön güzel, ön hoş.
önden,
Ama gerisi ne acaba?
önden, yok. Ön,
Hocam son son viraja kadar getirdi. Ekle.
öndelik, öndelik ha.
Öndelik onun ismi.
Ya az önce Ö ikide buldum, <laughs> Ö üçte unuttum ya.
Tebrik ederim. Fakat şu kadar söyleyeyim, bence öndenti daha güzel kelime. Vallahi avansın Türkçesi için.
Bence de değiştirmemiz lazım.
Ön ödenti, öndenti. Buyurun P harfine.
Önden.
üç puan değerinde okuyorum. Batı kökenlidir ve der ki hareketli ve etkisi olmayan edilgin. P, P hareketi ve etkisi olmayan, kusura bakmayın.
Pasif.
Pasiftir o. Yanlış okuyor sunucu.
Olsun, biz sizden razıyız.
Yarışmacı doğrusunu anlayıp cevabı da yapıştırıyor. Vallahi tebrik ederim. Durum otuz üçe yirmi üç. Biraz açılmış ara, hiçbir şey olmaz. R harfinde buluşalım Deniz Hanım. Buyurun.
Neymiş o? dört puan değerinde bir soru. Hemen gelsin de okuyalım. Beğenilmek, istenilmek, ilgiyle karşılanmak. R.
Rağbet görmek.
Rağbet görmek aldı başını gidiyor. Aman ha, çok gitmesin. Başlarken de böyle yapmıştı. Sonrasında siz bir coşmuştunuz, yakalamıştınız efendim. Tam yeri ve zamanıdır. Çünkü üçüncü satıra geçmiş bulunuyoruz. Altıları, beşleri bol bol göreceksiniz karşınızda. Buyurun. İlkini yakalayın lütfen. S harfinden altı puanlık bir soru. Dur bakalım nasıl bir soru. Bir cins sivrisinekten bulaşıyor. Adını tene verdiği renkten alıyor. Ateşli bir hastalık. S, S, S.
Ee, sıtma.
Sıtma.
Sarılık. Yok, yok.
A, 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 a. Buyurun.
Sarı humma gibi bir şey.
Sarı humma hem ateşli hem renkli.
Biliyorum, basamıyorum.
Şimdi görüyor musunuz ne kadar sakin? Siz topa topa topa. <laughs> Ortalığı yıkarak. Buyurun bakalım Ş harfi. Dönüyor. beş puan değerinde. Okuyorum efendim, çok basit. Vallahi bir tek ek sıkıntı yaratır. Ozan'a yaraşır biçimde. Ozan gibi şey şey.
Şairane.
Şairane beş puan değerinde. Tam yaklaşmıştık. Tekrar uzaklaştılar. Olsun, olsun. Daha beş tane zar dönecek efendim. Böyle beşler altılar bol bol gelirse bambaşka bir hikaye yazılabilir. T harfinin peşindeyiz. beş puan değerinde bir cevabı arıyoruz. Bakın şöyle soruluyor. İterek, çekerek şiddet uygulamak, hırpalamak. Sakin, sakin, sakin. T!
Tartaklamak.
Tartaklamak cevabıyla hadiseyi biraz daha zorlu hale getiriyor. kırk yedi yanınıza geldim. Şimdi görürsünüz. <laughs> U mu Ü mü bilmiyorum. Ama şu noktada şu tık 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 tıkları görüyor musunuz? Onları bertaraf edebileceğinize inanıyorum efendim. Hazır mısınız?
Tamam.
Hadi bakalım. U için zar döndü. altı puanda durdu. Şöyle bir bakayım. Hmm, U ile başlıyor. Ü değil. Şöyle soruluyor. Kırnap da denen ince halat. U, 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 U.
Urgan.
İkimizi birden ha?
Basabilsem.
Ben keşke, keşke ama çok hızlı basıyor yani. Pıt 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 pıt. Nasıl hareket ediyor anlayamadım ki.
Maşallah. Gençlik.
Galiba onun enerjisi.
Estağfurullah, siz de çok gençsiniz.
Efendim yan yana geldiysek o enerji, bizim enerjimiz onun enerjisini alt etmeli yahu. Buyurun B harfine. Zar elimin altında.
Ben neyse, adım Volkan ya ondan.
Buyurun, buyurun döndürün. Yok yok lütfen. Helal. İşte bu kadar.
Ama soruda ben çalacağım.
Çok şey.
<laughs>
dört puan değerinde. Nasıl sorulmuş bir soru bu? Belge döküman. Ay V demedim. V.
<laughs> Belki doküman bir dakika. Ee,
Eski dilde belge. Hani mesela belgelik gibi belgelik şey çektirdim.
vesi, vesika, vesikalık.
Nedir nedir nedir? Ve ne ne? Bize, bize yeter vesika.
Vesika
dört puan değerindedir.
çıkmayacaktı.
kırkı bir bulalım, kırkı bir bulalım. Yetmiyor ama canımız sağ olsun.
İşte. Yapacak bir şey yok.
altmışı geçerse çünkü Volkan Bey havasından yanına yaklaşamayız. Yani siz Volkan Bey'i daha tanımadınız.
Aynen.
Buyurun dönüyor.
Neymiş? dört puan değerindeymiş. Şöyle bir bakayım. Pat diye cevaplarsınız bunu. Nasıl sorulmuş? Kifayet. Ye.
Yeterlilik.
İşte o kadar. Ne oldu? Bir duruldunuz. İki kişi karşınızda görünce mi? Geçtim ortaya geçtim ya, Allah Allah. Ne olacak yani? Buyurun efendim. Z harfi de sizin olsun. beş puan değerinde. Nasıl sorulmuş? Çığlı diye de anılan Güneydoğu Anadolu'dan yurt dışına akan nehirdir. Z. Çığıl ya da Çığlı diye de anılıyor. Güneydoğu Anadolu'dan yurt dışına akıyor.
Yani Dicle Fırat dışında coğrafi bilgim yok. <laughs>
Bunu biliyorsunuz bence yahu. Şimdi nehir diye sorduk da şöyle yapayım.
Kısa bir
Beşi bir dörde indireyim. Benden daha açıklayıcı olacaktır. Bakın üç harfli bir kelime. Arkasından gelen zaten zap suyu.
Zap suyu mu?
Akan şeyi anlatıyor. kırk bir kere maşallah efendim. kırk bir puanla bitirdiniz fakat rakibiniz beyefendi deneyimini ve de gençliğin verdiği enerjiyi kullanarak elli üç puanlara koşturdu.
Yapacak bir şey yok.
Ne dersiniz? Acaba hafta finaline kadar koşar mı?
Ee, inşallah. Bakalım. Ya ben sizi tutuyorum.
Şu gözlere bir bakın. Yapar, yapar.
Ya teşekkür ederim.
Ama şu kadarını söylemek isterim. Her şey yolunda gitseydi veyahut da elimizde mesela bir iki tane daha zar atma hakkı olsaydı siz de aynı şeyi yapardınız.
Kısmet.
Bir kocaman alkışlar lütfen. Güzel günler olsun efendim.
Çok teşekkür ederim.